Yüz on sekiz seksen, yüz on sekiz seksen, Türkiye'nin numarası yüz on sekiz seksen.
Haribo, Haribo onun adı, orijinal ayıcı, gerçek meyve suyuyla dayanılmazdır tadı. Çocuk ya da büyük ol, Haribo'yla mutlu ol.
Haribo Altın Ayıcık. Gerçek meyve sulu.
Hayal mahsulüsün, hayal hayal. Alırım anahtarını diyorum.
Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz.
Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi. Alırım anahtarını Mike. Opet diye ağlama sonra.
Takip et o zaman beni, takip et.
Yarış birazdan başlayacak. Lütfen çocuklarımızı pistten alalım.
Güzelce koyun
İlla Opet'i vurgulayacak.
Bana bak, sana da full force koyalım, sonra ağlama.
Ya bunlar reklam kokan hareketler Mike. Bunlara gerek yok. Opetçi.
Beni finişte bekleyin. Sen şimdi reklamı göreceksin, al.
Bir, iki,
Git finishim.
Üç.
Hoppa. Asfalt ağladı be.
Fırfır yok, fırfır yok.
Ne ya?
Düz oyna. Oo peluş. beş sıfır. Geldin mi? <laughs> Şunun anahtarını alın, diğer kurbanların yanına çekin.
Pardon canım.
Arabanın hakkını ver, hakkını. Sana diyor.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Benim Uğur'um iyi oynasın, kupayı alır bizim takım.
Oğlum diye söylemiyorum, atarsa Semih atar golleri.
Ardacığım takımın beyni beyni.
Aa, o boyla mı?
Ne varmış boyunda? Sanki sizinki çok mu uzun?
Herhalde uzun.
Bedu, Mehmet Tasaha i oyu Türkiye şampiyon.
Hanımlar Gökdeniz'imin Rusya'da neler yaptığını bilmiyor gibi konuşuyorsunuz. Aman kusura bakmayın. O da pek cılız. Bak benim Gökhan'ıma.
Benim Volkan'ıma kim gol atabilir ki? Panterdir benim evladım, panter.
Aa, benim Tolga'm kedi mi ki sizinkinden panter?
Benim Emrem yeter. Takımda ondan yakışıklısı var mı?
Benim Kazım iki kişilikli oynar. Bak adı zaten Kazım Kazım.
Servetimi konuşanınız yok maşallah. Yavrum bir başına takım. E o zaman çıksın bir başına oynasın bakalım. Oynar.
T T Net.
Sesini yükselt. Eğlenceyi kraksla.
Everybody looks the same, looks the same. Rolling on like paper flat, paper flat. I would dream of love like that, love like that.
İki boyutlu cipsleri boş ver. Üçüncü boyuta Patos Kritos'la gel.
Guess there is someone to blame.
Vay. Dök hanım dök dök.
Kaşık gibi yapmışlar.
Hmm.
Ayşe teyzemleri götürüverin de kaşık görsünler.
Ben dayanamıyorum. Bol vereceğim gari. Annem bizi çıtır çıtır yer. Yersiz. Anamlar lez kaşık
Çok mu çıtırdattı? Canınız mı çekti gari?
Yeni Lay's Kaşık Cips. Ailenizin yeni keyfi.
Kaşıklayın gari.
Aga daha da istiyorlar.
İşte yeni Rodeo. Ve işte Mustafa. O bir rodeo erkeği. Rodeo'nun yer fıstığı var. Sana güç versin diye Mustafa. Karameli, nugası ve çikolatası var. Keyfini yerine getirsin diye Mustafa. Göster kendini Mustafa.
Ay sağ ol evladım.
Yeni görevler seni bekliyor Mustafa. Yeni rodeo. Mustafa'lar, Aliler, Ahmetler, Hüseyinler için. Ayşeler de tadabilir.
Hmm. Sen böyle börek yapmayı nasıl beceriyorsun? Benimki seninki gibi olmuyor.
E, tarif neyse ona göre.
Benimki de böyle lezzetli olmuyor. Yağ mı farklı kullanıyorsun?
Yo. Bildiğin yağ.
Bildiğin yağ. Peki bu ne Özlemciğim? Hı? Ayıp olmuyor mu?
İyi yemeğin sırrını vermek istemeyenler olabilir. Biz söyleyelim. Teremya, tereyağının lezzet ikizi.
Biliyor musun Ali, bizim yaşlısı konuşuyor. Yaşlılar konuşulmaz ki ya. İnanmazsan bak da gör. Kum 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 kum. Kum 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 kum. Kum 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 kum. Allah Allah.
Komili kalitesi şimdi ayçiçeği.